Tatili başlatmış bulunuyorum. An itibariyle bir hafta boyunca çalışmayacağım. Valizimizi hazırlayıp, zaten birçok şeyi hazırladık arabanın içerisinde kamp malzemesi falan. Valizimizi de hazırlayıp yola çıkacağız. Öncelikle Kayseri, sonra İstanbul istikametinde devam edeceğiz. Bakalım bu yolculukta, bu tatilde bizi neler bekliyor. Şu sanayinin griliğinden gerçekten kurtulmak istiyorum şu anda. Kamyonlar, tırlar. Şimdi böyle bir ortamda Marmara'ya doğru devam edeceğiz.
Mesela yani elinde bize doğru yürümek de yok bir şey bence. Gelebilir mi bize doğru? Olmaz mı?
Mısır topluyor.
Evet, şimdi düğün evinden çıktık. Çok düğün evi değil ama.
Anlat, ne yaptın?
Mükemmel bir partiden çıktık ve Ağva sahilindeyiz. Ee, birazdan kahvaltı yapacağız. Saat iki civarı. Daha hiçbir şey yemedim. Bir otel bulduk. Güzel, küçük butik bir otel. Ee, birkaç saat uyuduk. Sabah erken çıkmıştık şeyden. Ee, düğün evinden diyelim. Daha doğru olur çünkü. Ge- geceden, geceden kalmayız.
Hangover'sın değil mi?
Başım çok kötü ağrıyor ama e, geçeceğine inanıyorum çünkü hava açık, mükemmel oksijenli bir rüzgar esiyor. Böyle tertemiz. Sahil güzel, aşırı sıcak yok. Hava güzel sıcak, yaz sıcağı normal. Denize de gireceğiz birazdan. Hava sahil tarafında, sahil yolundayız. Şurada bir tane el sallayan dombili var. Bayağı bir e, güzel aslında şeyi, buranın e, ambiyansı. Ben beğendim. Bir taraf zaten orman, yeşil. Diğer taraf deniz.
Şöyle. Bayağı bir turistik bir belde gibi bir yer burası. Turistik bir şeyi var zaten. Şu tabelalardan hatırlıyorsunuzdur. Turistik beldelerde genelde fiyat listeleri turistlerin görmesi açısından dışarıya konur menüler. Evet. Pansiyon kahve, kahvaltı yirmi beş lira, gözleme yirmi lira, on beş lira. Bu fiyatlar bu zamanda bence iyi. Aracımızı da şuraya park ettik. Ee, otopark otele ait, bizim otele. Evet. Şimdi şu üstteki odada biz kalıyoruz. Soldaki avluların asılı olduğu yerde. Havadan ayrıldık, otelden çıktık. Gidiyoruz. Şile tarafına doğru gidiyoruz. Şile'de bir yerde uygun bir yer bulursak şey yapacağız. Kahve yapalım diyoruz. Kahvemizi içelim. Kahvaltıyı yaptık. Ee, tabak kahvaltıydı. Yani klasik peynir zeytin ama işte ekstra bir patates kızartması geldi. Ee, yani güzeldi, kötü değil. İyi, iyiydi yani. Vasatın üstüydü bence. Çay güzeldi.
Bence iyiye yakın.
Ee, kahvaltımızı yaptık. Ee, sonra toparlandık, çıktık işte dediğim gibi. Bakalım Şile'de ne var, bizi neler bekliyor. Ya işte böyle bir yer. Burası da Akçakese plajı. Öyle miydi? İstanbul'da Ağva ile Şile arasında bir koy. Ee, bir tatlı su dökülüyor buradan. Galiba çok temiz bir su değil ama işte deniz güzel, temiz. Görüldüğü üzere suyun sığ olan yerlerinde suyun rengi değişiyor. Dalganın olduğu yer biraz daha koyu. Oh, mis gibi kahve. Yeni çektim arkadaşlar. Aç bakalım.
Burada bakalım. Aa, mis gibi koktu.
Havadan çıktık, Şile'ye geldik. Şile'de e, Saklıgöl'deyiz. Güzel bir e, şey doğası var. Etrafı tamamen orman. Yabani fındıkları falan var böyle. Kocaman Değil. Güzel bir yer. Burada Mokapot'la e, bir kahve içeceğiz. Girişte bayağı bir tesis mevcut. İnsanlar e, aç gözlerle gelen müşterileri yolma peşinde. Yani ben onu hissettim. Oturmadım, dinlenmedim ama öyle görünüyor. Yani bütün tesislerde olduğu gibi burada da e, Araplara hizmet ediliyor. Birinci öncelik Araplar. Artık Suriyeliler mi var, işte başka İranlılar mı var bilmiyorum. Kokusu hafif hafif çıkmaya başladı. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ndeyiz ve karşıya geçiyoruz Avrupa yakasına. Aracı yukarı bıraktık. Şimdi Biber Burger'e doğru gidiyoruz. Mükemmel bir e, hamburger olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten ekmeği yumuşacık. İçi de çok güzel. E, içinde kavurma et var. İşte köftesi var. Vesaire vesaire. Güzel bir hamburger yiyeceğiz. İlerleyen günlerde de eğer zaman bulup da gidebilirsek barbekü ve şu daha önce bahsetmiş olduğum Ozi'nin şeyi vardı, kokoreççi. Ona da randevu alıp efendim
Kime bahsettin? Kime bahsettin?
ne bileyim işte. Daha önce sana bahsettim ya Ozi diye.
Hı hı.
Kokoreççi randevu alıp gidiyorsun. Ve şu anda Taksim'deyiz. Beyoğlu'nda. Beyoğlu'nda geziyoruz. Her zamanki kalabalık, müzik, cümbüş, hargür eğlence. Başka da bir bok yok zaten. Hava da sıcak falan. Şimdi kokoreççiye gidiyoruz. Ozi'nin kokoreççisine. Orada da bir şey yaptık. Randevu aldık gündüzden. Arabayı da şurada arkada bir yere bıraktık. Değnekçilere daha doğrusu. Yerde değil. Sokakta bir boşluk yer. Velhasıl öyle yani.
Değnekçi mi orası?
Değnekçi tabii. Sen orayı otopark mı sandın? Binanın kenarında otopark mı var? <laughs> Evet maalesef.
Arabamızı kimlere emanet ettik? İçini soyabilirler.
Her şey yapabilirler maalesef. Akşam sefası gün, gün batımını seyretmeye geldik ama herhalde daha gün batmasına bir yarım saat var. Ee, arka tarafta Karaköy iskelesi var şu tarafta. Abi bu taraf Eminönü tarafı. Ee, burası Karaköy. Meşhur.
Restoranların ve e, kafelerin olduğu sokak. Mekanlar gayet aktif e, restoranlar. İnsanlar yemek yiyor, içki içiyor. Çok güzel. Tam akşam saati, güneş biraz önce battı. Güneşi Galata Köprüsü'nde batırdık. Evet, şurada İzmir işi kokoreç midye diyor. Nasıl bir yer bilmiyorum. Ee, nereye gidiyoruz? Bolu Yedigöller'e gidiyoruz. Orada kamp yapacağız. Bu gece öyle geçecek. Ee, açıkçası çok e, akşam karanlık saatlere kalmak istemediğimiz için biraz erken gidelim diyoruz. Yolda da zaman kaybetmeyelim dedik. Starbucks'tan kahve aldık. Uzun zamandır Starbucks'tan kahve içmiyorduk.
Bugün Bolu Yedigöller'deyiz. Ee, geçen sene gelmiştik Eylül ayında. Ama e, kamp yapmamıştık. Bu sefer kamp yapmak için geldik. Aşağıda iki tane, üç tane gölü görebiliyoruz. Şu alanda e, Yedigöller'in üç tanesini görebiliyorsunuz. Birazdan oraya ineceğiz. Burası seyir terası. E, yani bölgeye hakim bir tepede e, kurulmuş. İnanılmaz ağaçlar ve orman. Mükemmel bir doğası var. Oksijeni buradan hissedebiliyorsunuz. Havanın kalitesini. Söyleyecek çok bir şey bulamıyorum. Manzaranın keyfini çıkaracağım. Yedigöller'e geldik. Güzel bir çadır yeri bulduk. Burası çok uygun. Daha önce çadır kurulmuş. Şimdi buraya çadırımızı kuracağız. Bu şekilde konumlanıyoruz. Aşağıda birkaç tane daha çadır var. Birkaç tane dediğim kaç tane? iki, dört, beş, altı tane falan çadır var.
Bunlar gece giderler.
Ee, bu gece buradayız. Hava serin. Güzel. Şu anda çok iyi. Bakalım. Kaşar, fasulye konservesi, fasulye pilaki, susamlı ekmek aldık Bolu'dan. Çok güzel. Yani mısır var. Öyle.
Bir alışveriş.
Bugün Ankara'dayız. Ee, Ankara Kalesi'ne çıktık. Açıkçası aradığımızı bulamadık. Orada Medeniyetler Müzesi'ni gezdik. Anadolu Medeniyetler Müzesi. Orası, orası gayet tatmin ediciydi. Ama şimdi e, Tuna Hilmi Caddesi'ndeyiz. Akşam saat sekiz buçuk oldu mu bilmiyorum. O civarlarda bir şey. sekiz buçuk dokuz civarı. Ee, ortalık hareketli. Birazdan Barlar Sokağı gibi bir yer var. Orayı keşfedeceğiz. Şimdi Aspava yedik. Valla yalan söylemeye gerek yok. Beğenmedik. Bilmiyorum. Belki de bizim damak tadımıza çok uymadı. Ee, olabilir. Dolayısıyla iç açıcı değil yani.